Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. yirmi Aralık Pazar Adana yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Adana'da dokuz koşulu bir programımız var, iki altınımız var sevgili dostlar. Birinci koşu on altı on beşte şartlı dört. dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre kumla start alacak. dokuz Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. iki ile dört nolu safkanlarımız ekürü olarak start alacak. Evet, burada dört at kuponumda yer vereceğim. İlk şans vereceğim atım. Son iki koşusu gerçekten tatminkar. Ondan önceki koşuları da gerçekten başarılı. Bu grubun bir iki adım üstüne tuttuğum, o da adını sen koy Hişman Çizik'le şanslı olacağı bir koşuya çıkıyor diyorum sevgili dostlar. İlk şanslı safkanım olacak. İkinci atım beş nolu safkanımız Ova, Ova Kartalı olacak. E, Mehmet Akyoz'da start alıyor. Son koşusunda kazanarak formda olduğunu bizlere kanıtlayan beş ile kuponumda ikinci şanslı safkanım. Üçüncü atım Altınoğlu safkanımız Mustafa Kemal Kumbasar'la Palas Salih diyoruz sevgili dostlar. Güzel koşularına birinciliği ekleyebilir. altıyı da kuponumuzda üçüncü şanslı safkanım. Ve de son safkanım Emrah Sincan'la Poyraz'ım olacak yedi nolu safkanımız sevgili dostlar. Sıralamam üç, beş, altı ve yedi nolu safkanlar olacak. Birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağında. Evet, ikinci koşumuz handikap on beş, dişilere mahsus dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre kumla start alacak. dokuz Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da fazla ata kadar yer vereceğim. İlk şans vereceğim atım Mehmet Salih Çelik'le Apranti arkadaşımıza bir nolu safkanımız. İkinci atım iki nolu safkanımız Mert Gökalp Aslan'la son iki kum performansı hem birinci hem ikincilikte ayrıldı. İki nolu Gizem Naz'ı da mutlaka kuponumuza şans verelim. Üçüncü atım üç numara Agrin olacak Fatih Rüstem Bebek'le. Dördüncü atım dört numara Mücahit Bayır'la. Beşinci atım beş numara Vedat İbiş'le Şifacan ve de son safkanım altı numara Bersun Ateş olacak Müslüm Çelik'le. Sıralamam bir, iki, üç, dört, beş ve altı nolu safkanlara yer vereceğim. Evet, üçüncü koşumuz Maiden. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kumla start alacak. sekiz İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Yedili plasemizin de başlangıç ayağı oluyor sevgili dostlar. Evet, burada ilk şans vereceğim atım, o da Müslüm Çelik'le start alacak olan iki nolu safkanımız olacak. İkinci atım üç nolu safkanım Gökbakıran olacak.
Mehmet Salih Çelik'le apranti arkadaşımız da ve son safkanım beş nolu safkanımız Mert Gökalp Aslan'la son koşusu güzel bir üçüncülükle ayrılan beşi de kuponumuza şans verelim diyorum. Sıralamam iki, üç ve beş nolu safkanlardan yana kullanacağım üçüncü koşuda. Evet, dördüncü koşumuz handikap on altı, dört ve yukarı Araplar bin beş yüz metre kumla start alacak on bir Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Dördüncü koşuda ikinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor. Evet, burada kuponumda Hişman Çizik'le start alacak olan dört nolu Yeşil Kale'yi ben banko olarak sizlere önereceğim. Kazanmasını bekliyorum. Son ikincilik gayet de başarılı bir ikincilik elde ederek tatminkar bir koşu sergileyen Hişman Çizik'le ben foto önde geçmesini bekliyorum. Sizlere banko olarak önereceğim. Ee, evet, rakip isteyen arkadaşlar da ben ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında banko atmayacağım. Ee, çıkamayabilir, kötü koşabilir ee, dediğimiz takdirde devreye iki at da girebilir. O da yedi nolu safkanımız Can Seklavi Müslüm Çelik'le ve de son atım altı nolu safkanımız Yantar olur. Mert Gökalp Aslan'la dört nolu Yeşilkaya'ya güvenmeyen arkadaşlar için de yedi ve altı nolu safkanları da kuponumuzda yer verebiliriz ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında. Evet, beşinci koşumuz handikap on beş, üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre kumla start alacak. Burada da on iki İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. İki at ön plana çıktı bende. İki ata yer vereceğim. İlk şans vereceğim atım Afra Tafra olacak. Vedat İbiş'le start alacak olan iki ilk şansı safkanım. İkinci atım bir numara Bedestan, o da Ercan Çankaya ile apranti arkadaşımız da. Bu iki safkan ben de ön planda iki at yeterli gördüm bu koşu için. İki nolu Afra Tafra, bir nolu Bedestan benim için yeterli olacak. Evet, altıncı koşu İskenderun Belediyesi koşusu olacak. Kısa vade sekiz, iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kumla start alacak. yedi İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Burada dört at önereceğim. İlk şans vereceğim atım üç nolu safkanımız olacak. Hişman Çizik'le gerçekten yarış hayatına güzel bir üçüncülük, ikincilik, ikincilik ve son koşusunda da birincilikle taçlandıran Nart'ın kılıcı olacak Hişman Çizik'le üç nolu safkanımız. İkinci atım altı nolu safkanımız Müslüm Çelik'le üst üste güzel bir birincilik elde eden yer, güzel son koşuları sevgili dostlar. altıyı da kuponumuza şans verelim. Üçüncü atım yedi nolu safkanım Sudoku Özcan Yıldırım'la Ve de son safkanın buranın e, ben sürprizini gerçekleştireceğini düşünüyorum. Kuponumda yer vereceğim Emrah Sincan'la beş nolu safkanımızda e, ben e, burada sürpriz değerlendirerek kuponumda şans vereceğim beşi de. Sıralamam üç, altı, yedi ve beş nolu safkanlar olacak altıncı koşumuzda. Evet, yedinci koşumuz Mayden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kumla sekiz İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada kuponumda banko olarak bırakacağım, o da Mert Ali Solmaz'la ben bu grubu geçmesini bekliyorum. E, rahat bir birincilik elde edeceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Benim e, Altınoğlu safkanımız banko olarak sizlere önereceğim. E, rakip baktığım zaman e, rakip niye önerebilirim? Yani burada e, kafanızı bulandırarak başka bir yaz söyleyemeyeceğim. Bazı yerlerde söylüyorum ama ben e, rahatlıkla e, Smart Robin gibi gerçekten güçlü bir orijinden gelen Mert Ali Solmaz'da da foto önde geçer diyorum. Banko olarak önereceğim. E, yanına da rakip falan önermeyeceğim sevgili dostlar yedinci koşuda. Evet, sekizinci koşumuz kısa vade sekiz. üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kumla start alacak. altı Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da iki at yeterli gördüm. Ee, ilk şans vereceğim atım Kalagay olacak. Müslüm Çelik'le üç çim performansından sonra tekrar e, kuma dönen ben e, Kalagay'dan Müslüm Çelik'le güzel bir koşu geleceğini düşünüyorum. İlk şansı safkanım olacak. İkinci atımda altı numara Yener Sultan Ali Kaçmaz'la e, iki kum performansı gerçekten başarılı koşarak kazanma başarısı gösteren, çimde de ikincilik ve birincilikle taçlandıran, yine tekrar kum performansa geri dönen Yener Sultan'ı da mutlaka kuponumuza Ali Kaçmaz'la şans verelim diyorum. dört ve altı nolu safkanlar benim için yeterli olacak sekizinci koşuda. Evet, dokuzuncu koşumuz şartlı dört. üç ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre kumla start alıyor. İkinci altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor sevgili dostlar. on iki İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada kuponumda fazla ata kadar yer vereceğim. İlk şans vereceğim atım iki nol Tatvan Bey olacak Ercan Çankaya ile Aprant arkadaşımızda. İkinci atım üç numara, o da Alican Bin İzzetoğlu'yla start alacak olan üç nolu safkanımız. Üçüncü atım altı nolu Osman Baba Mustafa Kemal Kumbasar'la.
Dördüncü safkanım yedi numara Basralı Velat Demir'le. Beşinci atım sekiz nolu safkanımız Bordo Mavi. Bu aralar kendini unutturdu ama mutlaka bu grupta söz sahibi olacak bir safkanımız Mert Ali Solmaz'la şans verelim diyorum. Ve de son safkanım Alata olacak Müslüm Çelik'le sevgili dostlar. Sıralamam iki, üç, altı, yedi, sekiz ve dokuz nolu safkanlara yer vereceğim. İkinci altılı ganyanımızın da son ayağında. Evet, Bursa'dan Adana şablonumu aktaracağım. Bunlar da sevgili dostlar inşallah doğru bir şey sizlere sunmuşumdur. Kazanan şanslı kişiler hep beraber olalım dileklerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Mutlu güzel bir pazar geçirmeniz dileğiyle bol kazançlı bir gün olsun inşallah sevgili dostlar. Allah'a ısmarladık. Kendinize çok iyi bakın. Bol şanslar.